Gelecekteki sen için bir adım kaldı, farkında mısın? En iyisi olmak istiyorsun. En iyisine layıksın. Hayallerine ulaşmak için bekleyecek misin? Yoksa hayallerinin peşinden mi gideceksin? Sana ilham veren ne? Yolunu çizmene kim yardım edecek? Nasıl geleceğe imza atacaksın? Burası hayalindeki geleceğin ilk adımı. Burası Hacettepe Üniversitesi.
Biz akademik özgürlüklere önem veren, yenilikçi ve öğrenci merkezli bir üniversiteyiz. Öğrencilerimiz bizim her şeyimiz. Her şey Hacettepe için.
Tıp denildiğinde Türkiye'de akla ilk Hacettepe Tıp Fakültesi gelir. Bu bir tesadüf değil, geniş bir vizyonun, büyük bir emeğin ve elli yıllık bir birikimin sonucudur.
Gücünü bilgisinden, elli yıllık tecrübesinden ve birlikteliğinden alan çok disiplinli bir sağlık bilimleri fakültesi.
Teknolojiyi takip etmekle kalmayıp teknoloji üreten, üniversite sanayi işbirliğine sürekli destek olan güçlü bir mühendislik fakültesi.
Güzel Sanatlar Fakültesinde okumak sizlere sanatın eşsiz gücünü kazandırır.
Uluslararası gelişmeleri yakından takip ederek dünya standartlarında uzman ve akademisyen yetiştiren bir iletişim fakültesi.
bin dokuz yüz altmış birden bu yana lisans ve lisansüstü eğitimde ülkemizde öncü olan bir hemşirelik fakültesi.
Bilgi çağında yüksek teknolojik bilgi üreten ve modern hayatın hizmetine sunan bir fen fakültesi.
Hacettepe Üniversitesi Edebiyat Fakültesi, fikri, vicdanı ve irfanı özgür bireyler yetiştirmeyi ilke edinmiştir.
İlk lisans öğrencisini aldığımız günden bu yana iki yılda akademik kadrosunu neredeyse dörde katlayan genç, dinamik bir hukuk fakültesi.
Türkiye'de ilaç ve eczacılığın ilklerini gerçekleştiren, eczacılık eğitiminin amiral gemisi bir eczacılık fakültesi.
Geleceğin potansiyel liderlerini yetiştirerek en ileriye gitmek için çalışan bir İktisadi ve İdari Bilimler Fakültesi.
Her ülkenin fark yaratan lider üniversiteleri vardır. Hacettepe Üniversitesi Diş Hekimliği Fakültesi gelenekleriyle, eğitimiyle ve bilime olan katkılarıyla fark yaratıyor.
Güçlü akademik kadrosu ve uygulamaya dayalı eğitimiyle geleceğimizi yönlendirecek öğretmenleri yetiştiren bir eğitim fakültesi.
Spor Bilimleri Fakültesi, hareket bilimlerinin multidisipliner yapısı içerisinde uluslararası akademik çalışmalarıyla ülkemizde spor bilimlerine yön veren lider bir fakültedir.
Ulusal ve uluslararası sanat dünyasına birbirinden değerli sanatçılar kazandıran Ankara Devlet Konservatuvarı, ülkemizin ilk ve öncü konservatuvarıdır.
Students from eighty-three countries are enrolled in our graduate and undergraduate programs.
Which are delivered also by international academic staff members.
Üniversitemizin sanayi ve iş dünyasına açılan kapısı Teknoloji Transfer Merkezi, Patent Ofisi ile akademisyenlerimizin fikri mülkiyet haklarını koruma altına alırken, proje ofisi ile fon programlarında etkin bir şekilde yer almasını sağlar.
欢迎您来 Hacettepe 大学学习。 Hacettepe 大学で一緒に勉強しましょう。
Ven a estudiar español a la Universidad de Hacettepe. Te esperamos.
Venite a studiare ad Hacettepe.
Мы ждем вас в университете Хаджеттепе.